Selamlar millet. Bugün Valorant dereceli değil ama yine içinde Valorant olan bir video ile karşınızdayım. Bugün takipçilerimin rütbelerini odalarından tahmin etmeye çalışacağım. Normalde daha önceden oyunlarından, oynadıkları oyunların sahnelerinden tahmin etmeye çalıştığım videoları biliyorsunuz. Bu sefer direkt odalarından, görmüş olduğunuz gibi odalarının fotoğraflarından tahmin etmeye çalışacağım. Setuplarına bakarak, klavyelerine bakarak işte iyi mi oynuyordur, kötü mü oynuyordur? Bakalım arasında bir şey görebilecek miyiz? Heyecanla bekliyorum. Siz de heyecanla izlemeye devam edin. Okey mi? Bir söz mü? Söz veriyor musun?
Nasip de varsa.
Tamam, teşekkür ederim. Haydi bakalım. Evet, bu challenge'a başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Discord'umuzda bu tarz challenge çok yapıyoruz. İşte rank tahmin etmedir, bilmem nedir, oyunlara çağırmadır vesaire şeyleri. O yüzden Discord'a katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında linki var. Ee, yakında da Fortnite custom'larını düzenleyeceğiz. Custom'lar düzenleyeceğiz. O yüzden burada olursanız custom'lara katılabilirsiniz. Genelde her şey buradan dönüyor. Tüm iletişim vesaire. Haberiniz olsun. Evet, ilk setup. Hmm. Home. Şimdi solda bir oyuncu kolu gördüm. Eğer başka oyunlarda oynuyorsa, ki oynuyor demek bu. Bence. Ya da süs olsun diye koymuş da olabilir. Ama oynadığını varsayıyorum. Oynuyorsa Valorant'ı o kadar da grindlamıyordur. O kadar da şey değildir. Hmm. Mousepad'i güzel ama mouse için alan küçük. Tut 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 tut. Setup'ı güzel. Monitör çok geride. Monitör bence ileride olması lazımdı ama bu fotoğraf için toplamış olabilir. Ben rankını tahmin ediyorum. Plat üç demek istiyorum. Immortal bire kadar çıkmış. Helal olsun. Helal olsun. Zaten bilgisayar iyi duruyor aslında. F P S de yüksektir. O yüzden tamam, buna göre şey yaparsam biraz da daha iyi olacak. Mousepad'i güzel, setup'ı güzel. Oyunu ciddiye alıyor diyelim. Tamam, okey. Buradan kaç F P S'i var? yüz altmış iki F P S Radiant. Oradan bir şey çıkmaz. Ama böyle bir yüksek gibi demek istedim ya. Vallahi yüksek gibi demek istedim. Çünkü oyuna çok fokus olacak bir setup yapmış. Kasası masada falan da durmuyor. Ee, Immortal demek istiyorum. Hmm deyip patlayan Z, evet. Biraz daha setuplara bakarak rank tahmini yapıp aralarında bir e, örüntü göreceğim. Örüntüyü gördükten sonra da tek tek bileceğim. Mouse Logitech, kulaklık Asus diye tahmin ediyorum. Bu da SteelSeries mi? Klavye. Her şeyi farklı almış arkadaş. Emin değilim. Klavyenin ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazsın. Hmm. Biraz karanlıkta oynuyor. Modem yanında. Ay, elim çarptı. Elim çarptı. Gümüş iki. Ama o kadar bilemezdim ki. Bu kadar karanlık ve modem bile bilgisayarın yanında yanındaysa herhalde dedim çok ciddi oynuyordur. Kasıyordur tryhard. Bu challenge bayağı zormuş bu arada. Hadi bakalım yapacağız. Oo. Interesantes Quantamas. Burada ilginç bir setup var. Şimdi bu kadar, yani şöyle bir şey eklemek istiyorum. Setup'ınız çok süslüyse, bu arkadaşınki gibi güzelse, arkada ışıklar, iki monitör, işte alevli mousepad vesaire. Genelde ranklar bir düşük oluyor. O yüzden plat bir demek istiyorum. Yücelik iki. Anlık. Anlık. Tutturacağız. Bu arada tutturduğum rankları paylaşan arkadaşlara iki bin beş yüz Valorant Points. Discord'a gelmeniz için geçerli sebeplerden birisi daha.
Oo. Sağlam setup. Kulaklık kullanmıyorum K Y K. Aga be.
Ya baba ya yeter ya yeter ya yeter yeter ya yeter ya.
O kadar setup gördük yukarıda, ışıklı, alevli, yanarlı, dönerli. Şimdi arkadaşınkini görünce böyle bir bilgisayarımı vermek istedim. Ama K Y K'da ben de böyleydim. Yani K Y K'da kalmadım ama yurtta kalmıştım. Yurtta ben de laptop'tan oynuyordum üniversitedeyken. Videoları da laptop'tan çekiyordum. İlk bir yıl falan öyle çektim. Sonra ilk paramı kazanınca gidip telefon aldım. İkinci paramla da direkt bilgisayar almıştım. Böyle de bir anı. K Y K'da internet sorunu kesin vardır. Kesin vardır. Ee, o yüzden şimdi burası yeşil yeşil <laughs> yanıyor. Burası yeşil yeşil yanıyor. Bir şey demeden edemeyeceğim. Yücelik diyorum o yüzden. Ölüm... Aa, ucundaki kırmızı varsa onu görmeye çalıştım. Abi şaka gibi. Ucundaki yeşilliği göremedim. Dedim herhalde ölümsüzlük bitirmiş. Keşke ölümsüzlük deseydim. Anla ki bileceğiz. <laughs> Bileceğiz. Bu arada setupları görmek de çok güzel oluyor. Herkeste ne kadar R G B'li mousepad varmış. Ben R G B'li mousepad hiç istemedim yani. İlgimi çekmedi. Monitör bir yukarıda. Monitör bir yukarıda. Senin dikkatini dağıtacak çok şey var etrafta. J B L aşağıda, kaktüs var üç tane, mikrofon hayvan gibi zaten şey geliyor. Ben de mikrofona yaklaştım bu arada bunu derken. Dikkatini dağıtacak çok şey var burada. Yukarıda eski mikrofonun şey kulakta duruyor galiba. Ne olabilir? Ama fena değil ekipmanları. Bence ben yine en garanti ranktan gidiyorum. Yücelik diyorum. Gümüş üç. O kadar alakasız çıkıyor ki şu an. Dur bakalım. Evet, güzel bir masa, güzel bir klavye. HyperX SteelSeries mouse. Galiba klavye de HyperX. Işıklı vesaire. Ne oynuyor? Ha? Masa üstünü paylaşmış. Among Us, League of Legends, Valorant, Minecraft, Counter Strike. Abi çok oyun oynamıyor. Bunları arada giriyordur. Phasmophobia oynuyor. Fortnite mı? Fortnite de oynuyor, helal olsun. Altın diyorum ya, altın. Yücelik. Yeter. Aha, yüzde altmış klavyesi var. yüzde altmış klavyesi var. Ee, Fortnite oynamış demek ki. Mekanikleri iyidir yüzde altmış klavye aldıysa. Burada da diğer klavyesi duruyor. Discord arayüzü kullanıyor. Bak şimdi. Discord, iyi bir oyuncu Discord arayüzü kullanmaması gerektiğini, F P S düşürdüğünü bilir. Düşürmese bile en azından kapatır. O yüzden çok da ufak tefek detaylara bakmıyor sanırım. Ee, çok yüksek olmadığını düşünüyorum rankının. Elmas mı desem, plat mı desem? Plat, e, elmas diyorum. Gold iki. <laughs>
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi?
Gayet tatlı setup. Overwatch oynuyor, Fortnite oynuyor, Brawlhalla oynamış. Galiba Red Dead Redemption yok, hayır başka bir şey. Aimlab oynuyor. Valorant zaten. Counter Strike. Böyle kompetitif oyunları hep oynamış. Rekabetçi birisi galiba. Mouse için bayağı da bir yer var. Kasa da iyi duruyor. Ben rankının yüksek olacağını tahmin ediyorum. Masada dikkatini dağıtacak bir şey de yok. Şu kapı sürekli laks diye birden açılıyordur büyük ihtimalle. Oradan bir refleksleri <laughs> gelişmiştir.
Reaksiyon süresi. Ben bunu Immortal diyorum ya. Oğlum o kadar övdüm seni. Seni o kadar övdüm setup'ından. O kadar övdüm setup'ından seni. Ah, <laughs> hiç tutturamadım ya, şaka gibi. Her şey siyah kırmızı. Bak şimdi profesyonel ilerliyorum. yüzde altmış klavye. Okey. Bunları yanı başında. Focus oynuyor demek ki. El avlusu var. Aa bak bu önemli bu. Sanırım el avlusu. Eli terliyor. Oyunda çok stres yaptığı için eli terliyor olup rankı düşük olabilir. Veya oyunu çok tryhard oynadığı için, iyi olduğu için ciddiye alıp elinin terini silmesi gerektiğini düşündüğü için orada havlu bulunduruyor olabilir. Bu kadar analize gerek var mıydı diyor insan. Velhasıl bu çıkarımların aritmetik <laughs> ortalamasını alırsak yücelik diyorum. Ah, yakın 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 yakın. Arada ne var? İki rank var ha. Evet, C-Box monitör markası bilmiyorum. Game Power klavye sanırım çok iyi değildi. Bir yandan ders çalışıyor, bir yandan aklı hep derste. Ama en çok ders çalıştığımız zamanlarda tryhard olmuyor muyuz? Ders çalışmamız gerektiği zamanlarda. Daha çok keyifli oluyor oyun. Benim setup'ım da buna benziyordu çocukken ve hayvan gibi oynuyordum ya. Bence yüksektir rankı. Bence yüksektir diyorum da. Tamam, bu sefer de tahminimin tersi. Altın diyorum. Demek ki ben bu setup'tan tahmin etmede bok gibiyim. Bayağı kötüyüm. Tahminlerimin tersine gidiyorum. Emir Alp'cim hayırlı olsun. iki bin beş yüz V P. Üzgünüm diğer arkadaşlara bu kadar kötü olduğum için bu şeyde. Evet. Biraz küçük bir foto olmuş. Şuradan bir açalım. Detaylı girişelim. Çok bir şey göremiyorum. Buradan neyi tahmin, <laughs> neyi tahmin edeyim buradan? Basıyorum elmas. Anla ki buradan çok bir şey tahmin edemezdim. Oo, mousepad çok iyi. Klavye, mouse vesaire çok iyi. Masaüstü temiz, demek ki bilgisayar başına biraz fazla vakit geçiriyor. Fazla derken kime göre neye göre, ama kişiselleştirdiği için bilgisayar başına olmayı seviyor. O yüzden oyunda daha çok vakit ayırıyor olabilir. Ne var? Modem burada. Bilgisayar da fena değil desek. Monitör de geniş. Ya bu setup'la elmas olabilir. Elmas üç demek istiyorum. Elmas bir de olsa kabul tabii ki de. Çünkü çok zor buradan bilmek. Ascendant, ah be. Bak üç dedim ama. Ascendant'a yakın harbiden. Mousepad küçük bayağı. Rampage. Klavye mouse Rampage ise oyun içi monitör kaç hertz? Monitör galiba altmış hertz arkadaşlar. O yüzden ama burada da mosmor. Ya burası da mosmor yani. Hani burası mor, üstteki morluk burada yok. Demek ki rank atlamış. Buradan yücelik mi? Atlamamış. Bence tahminlerim kötü değil. Ama zor yani. <laughs> Gerçekten zor. Siz tahmin ettiniz mi? Kaçta kaç tutturdunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Bakalım yani. Ya da etmediyseniz şimdi etmeye başlayın. Birlikte edelim. Mousepad çok küçük abi. Sen burada nasıl döneceksin arkana? Kasa güzel. Monitörün arkası başka bir yere bakıyor. Apartmana bakıyor. Sanki dikkatini dağıtacak çok şey olabilir. Ama işte dikkati dağılan birisi mi değil mi? Ben çok tryhard'a bağlı. <laughs> Ascendant üç. Ah, Plat üç. Oo bak bu, bu setup tehlikeli. Benim en tehlikeli olduğum setuplardan birisi bu. Laptopa klavye mouse bağladığım zamanlar. Galiba K Y K yurdu gibi bir yer yine. Yo olsa söyler gerçi. Ama o bir önceki gördüğümüz masaya benzettim. Bilgisayarda bayağı bir şey yüklü. Zaten laptop F P S'ini düşürüyordur. Ama çalışma masasını lab bildiğim setup yapmış. Her seferinde kaldırıp tekrar koyduğunu düşünmüyorum. Hmm. Elmas. Yes. Yeah, let's go Yusuf. Şimdi iki bin beş yüz Valorant points'in hayırlı olsun. Monitör monitör mü lan bu? Niye böyle duruyor? Monitör bir şeyin üstünde. Mouse, okey, Asus. Klavye eski, Valorant, Photoshop bilmem ne. LOL, Aimlab. Aimlab var, okey. Plat gibi bir şey. Yok, yücelik. İşte bu. İşte bu. Ne oldu bana birden zang zung bilmeye mi başladım? Klavye fişekli. Klavye çapraz duruyor. Mousepad bile çapraz duruyor. Korkacaksın. Demek ki şöyle oynuyor. Yakın oynuyor. Yakın oynamak. Ellerini böyle bir şey var bilimsel. Elini birbirinize ne kadar yaklaştırırsanız birbirine ikisinin kontrol hakimiyeti de o kadar artıyormuş. Sebebini bilmiyorum. Çok eski bilgi. Ram pa pa pam. Plat diyorum ya. Oo.
Vay be.
Ee, Bizans.
Allah Allah.
yüzde altmış klavye. Mousepad çok iyi. Mouse'a bayağı yer var. Kasanın durduğu yeri hiç sevmedim. Sürekli çarpardım oraya. Altta klavyenin mouse'un kutusu duruyor. O kadar seviyor yani. Hani klavyeyi açarsın, kutusunu uzağa bir yere koyarsın. Başka bir odaya koyarsın yatağın altına. Arkadaş hemen altına koymuş. Gerçi bunlar başka bir şey olabilir. Beyaz mouse. Elmas diyorum. Plat. Ah be. Mouse'un markasını okuyamıyorum. Daha önce tanıdığım bir marka da değil. Laptop gaming. Klavye yok. Laptop'tan çok zor be. Gold diyorum. Gümüş bir. Anla ki yakındı. Oo, ben burada oynasam var ya mouse'um sürekli fırlar dışarı. Masanın dışına. Ben sürekli zaten böyle dışarı çıkarıyorum. Hala bile çıkarıyorum yani. Mouse çok garipmiş bu arada. İkili mi yanıyor öyle bir şey? Bence bu arkadaş oynuyordur ya. Seviyordur oynamayı. Hep burada gibi bir <clears throat> vibe verdi. Hırkası burada, kulaklık orada, su, telefon falan. Sanki hep burada vakit geçiriyormuş gibi bir his aldım. Assassin's Creed falan var. Başka oyunlar da oynuyor. Genel olarak oyun oynuyor. Ortalama bir rank var desek. Biraz da yetenekli desek. Yücelik. Anla ki bu arkadaş profesyonel. <laughs> Burada bir nabız. Oyunlar bir düzenli. İnternet kafedeki gibi düzenli oyunlar. Elmas diyorum. Yücelik. Ah be. PlayStation kolu var. Futbol var. FIFA'yı Valorant'tan çok oynuyordur büyük ihtimalle. Mukovic C. Öksürük bu e, ilacı. Balgam sökücü. Sürekli balgam demek ki. Demek ki niye? Bilgisayar çok çalışıyor. Odada toz oluyor. Arkadaş da balgam at, atması gerekiyor. Hmm. Bu arada olabilir. <laughs> Sınırlı bilgiyle ulaştığım şey bu. Demek ki bu bilgisayar çok açık. Bu çocuk çok vakit geçiriyor. Kendi odası zaten. Ama futbol benim dikkatimi dağıttı. O yüzden yücelik diyorum. Oo. Evet, futbol bayağı oynuyormuş galiba. Zaten PlayStation kolu önünde duruyor. Okey. <laughs> Laptop çayın üstünde duruyor. <laughs> Ya bunu hep burada kullanıyorsan altına soğutucu al. Mis gibi dursun. Samsung. Laptop böyle dursa ben rahatsız olurum. Yani bunu böyle ben de kullandım bu arada ama hiç rahat değildi. Elmas Gold diyorum. Gold. Allah Allah, helal olsun be Losi. Helal olsun Losi. Gerçekten bu setup'la Immortal'a çıktıysan sana bin iki yüz elli. Benden sana bin iki yüz elli hediye. Oo, çok güzel setup. Kasa falan çok güzel. Klavye çok güzel. Mouse çok iyi. Setup şaşalı. Bu setup'la bayağı yükselir. iki yüz kırk hertz'tir monitör maksimum. Immortal diyorum. Yakın, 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 yakın. N T. Ama zaten az oynamış. Oynasa bence çok rahat olurmuş. Faruk'cum kolay gelsin. En sevmediğim şey de şu alttan çekilen klavye mouse'un oraya konması beni delirtiyor. Gümüş diyorum. Plat üç. Sana da helal olsun. Harbiden. Plat üç olunur bu arada. Niye olunmasın? Setup'ı kötü değil. Ama ben rahat edemezdim. Ben kendime göre söylüyorum. O yüzden helal olsun. Mouse'a hiç yer yok. Neyse, klavyeyi sola çekiyordur. Mouse falan. Masaüstü böyle. Bence grindliyordur ya. Oynuyordur. Yücelik vardır. Ah be, platin. O kadar hep böyle yakın aralardaki ranklar. Gayet iyi. Elmas diyorum. Ha, direkt yücelik başlamış. sekiz oyun atmış. Ama kardeşim şimdi Valorant'ı düzenli oynasan setup'ı ona göre olur. Ben daha yıkarım. Şu klavyenin çapraz duruşunu unutmamam lazım. Bir sonrakine bakacağım. Klavye çapraz gibi. Her an çapraz olabilir çünkü önde duruyor. Kulaklık iyi. Kulaklık harbi bir dönem bayağı çok kullandım. Dünyadaki en iyi kulaklıklardan bence. Immortal vardır ya bu setup. Ah be, yine plat. Plat diyeceğim lan bundan sonra. Plat diyorum. Ama o da karanlık, anlamam lazımdı. Evet, son bir tane daha çok fazla entry girilmiş. Bunları da sonraki videoya devam ettireceğim. Ödülü arttırıp belki de devam ettirebilirim. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone değilseniz de lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Öyle son bir tane daha yapıyordum galiba. İki monitör, Lux fazla ilk. Uuu, klavye mouse çok iddialı. En az Immortal vardır. Net. Elmas. Anla ki. Ama setup'ım güzelmiş harbiden. Bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Peace.